Abi nasıl vuramıyorum ya? Şu sensi değiştireyim en iyisi. Hayır dur, değiştirme. Çünkü sorun aslında sensinde değil. Bu insanın beyninde yatan psikolojik bir mücadele. Adam vuramayabilirsin, o maç kötü oynayabilirsin. Bu yaşanacak en normal şeylerden biri. O yüzden gidip hemen sorunu başka şeylerde aramana gerek yok. Emin ol ki hepimizin kötü günleri, kötü maçları oluyor. Hatta senin benim değil, e-sporcuların bile hiç vuramadığı maçlar olabilir. Önemli olan mentalini bozmaman ve oyuna odaklanabilmen. Ama sen sırf bir tane aim fight kaybettin diye hemen sens değiştirmeye kalkışırsan belki sana bir maçlık fayda sağlasa da uzun süreçteki geri dönütleri kesinlikle daha kötü olacak. Ne olacak abi sensimi arttırdıysam diye düşünüyorsan da hani şu herkesin sözünü ettiği o kas hafızası var ya, sen her hassasiyet değiştirdiğinde beyni sürekli farklı bilgi işlemesi için sinyal gönderecek ve beynin de sürekli bunu işlemeye çalışacağı için belki de beyin tam o hassasiyete alışmışken her şey çok güzel gitmeye başlayacağı anda siz sens değiştireceksiniz ve şöyle bir senaryo yaşanacak. Bunun en basit örneğini size şöyle verebilirim. Eğer video hoşuna giderse veya herhangi bir işine yaradıysa kanala abone olup bana destek olabilirsin. Çocukken bisiklet sürmeyi öğrendiğimiz dönemi düşünelim. Hepimiz düştük, kalktık, yaralandık falan ama bisiklet sürmeyi eninde sonunda öğrendik değil mi? Ve bundan beş yıl sonra bisiklet sürmemiş bile olsak o beş yıl sonra bisiklete bindiğimiz zaman bisiklet sürebilir bir halde oluyoruz. Çünkü kas ve beyin arasındaki bilgi alışverişi daha önce sağlanmıştı. Bizim sens ayarımız da aynı bu şekilde işliyor. Beyne sabit bir şekilde aynı komutu gönderdiğimiz zaman çok daha iyi sonuçlar ortaya çıkıyor. Sürekli sens değiştirmenin bir diğer kötü yanı ise bir süre oyunu bıraktınız diyelim. Arkadaşlarınızla dışarı çıktınız, bir gün ailenizle vakit geçirdiniz falan filan. Tekrar Valorant oynamak için bilgisayara oturduğunuz zaman Valorant'ı sanki yeni başlıyormuş gibi hissedersiniz. Bunun sebebi ise kolunuzun veya bileğinizin mouse'u döndürdüğünde beyne hangi sinyalleri göndereceğinden tam olarak emin olamamasıdır. Kolunuz hangi hassasiyetle oynadığınızı hatırlaması için sizi poligon veya ölüm kalı oynamaya iter. Bu herkeste yaşanan bir durumdur fakat hassasiyeti sürekli aynı olan kişiler için bu duruma alışma süresi çok kısa iken sürekli hassasiyet değiştiren biri için tekrar oyuna dönme süresi gerçekten uzun olabilir. O yüzden kötü oynuyor da olsanız, arkası dönük adamı vuramıyorsanız dahi hassasiyetinizi değiştirmeyin ve ona sadık kalın. Gelelim kendine crosshair seçemeyenlere. Öncelikle Valorant'ta en çok kullanılan crosshair türlerine bir bakalım. Nokta, artı ve boşluklu artı. Hangi tip crosshair seçeceğine karar veremeyenler için, yani eğer sprey atmaktan ziyade tap veya burst odaklı oynuyorsanız nokta crosshair sizin için iyi bir seçenek olabilir. Ama aim'iniz biraz daha sprey odaklı çalışıyorsa, sıkıp bırakmaktan ziyade taramaya alıştıysanız ve rakibi öyle daha rahat vuruyorsanız artı crosshair'ler de sizin için iyi bir seçenektir. Fakat bu tamamen kişinin kendi tercihine kalmış. Crosshair'inizin stilinden ziyade daha önemli olan şey aslında crosshair'inizin rengi. Crosshair'inizin rengi oyundayken tamamen görülebilir ve ayırt edilebilir olmalı. Valorant bize çok fazla seçenek sunuyor. Hatta kendi kodunuzu girerek istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Fakat bu renkleri seçerken dikkat etmeniz gereken şey Valorant'taki maplerde crosshair'inizin kaybolmaması.
Örneğin Bind haritasında turuncu bir crosshair ile oynarsanız kutulardan ve duvardaki panellerden crosshair'inizi göremeyebilir veya ayırt edemeyebilirsiniz. O yüzden ayırt edilebilir bir renk seçmeniz odağınız açısından çok daha iyi olacaktır. Renkten de ziyade eğer siz oynadığınız, alıştığınız crosshair'inizi her öldüğünüzde veya her maç kaybettiğinizde değiştirirseniz suçu crosshair'e atmış olursunuz. Ama aslında asıl suçlu crosshair değil, sizsiniz. Evet, dostları söyler. Adam vuramamanızın sebebi crosshair'inizin artı veya nokta olması değil, tamamen o günkü veya o maçtaki aim'inizin kötü olmasından ibaret. O yüzden crosshair değiştirmekten ziyade aim'inize odaklanmanız lazım. Ha, eğer bu noktada aim'iniz bu aralar çok kötüyse ve eski haline da daha da iyi bir duruma getirmek istiyorsanız sağ üstte çıkan i tuşuna basarak bir haftalık aim videomu ve sonuçlarını izleyip sen de uygulamak isteyebilirsin. Gelelim şimdi bu kategorinin en psikopatlarına. Çözünürlük değiştirenler. <sighs> bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oynayan birinin True Stretch deneyip beğenmedikten sonra eski çözünürlüğüne dönmesinde hiçbir sorun yok. Fakat öyle oyuncular biliyorum ki her öldüğünde gidip çorap değiştirir gibi çözünürlük değiştiriyorlar. Bunu yapmayın. Çözünürlük değiştirdikten sonra diyelim ki gidip iki adam vurdun. Sonra oh be benim olayım işte bin seksene sekiz yüz yirmi dörtmüş falan deyip kendinizi kandırmaya gerek yok. Çünkü çözünürlük değiştirmeseydin de o rounddaki o koşullar sana yine iki kill aldıracaktı. Belki üç, belki dört de vurabilirdin yani. Ama sen aslında kendinin kötü olduğuna değil de çözünür, çözünürlüğünün, çözünürlük aslında sen sorunun kendinde değil de çözünürlükte olduğunu düşündün ve öyle bir döneme girdin. O yüzden ne zaman adam vuramazsan çözünürlük değiştirmeye başladın. O dönemden çıkman lazım. Benim sana tavsiyem, hangi çözünürlükte rahat hissediyorsan onunla oynamaya devam et. Adam vuramadığın maçlarda da biri seni toksiklediğinde, sana küfür ettiğinde falan s**tir edip oyununa bak. Hepimiz bu yolun yolcusuyuz ve hepimiz iyi olmak istiyoruz. Hepimiz her zaman iyi oynayamıyoruz. Ama emin ol, sen sensinden, crosshair'inden çok kendine odaklanırsan, crosshair'ini değiştirmekten ziyade kendinden bir şeyleri değiştirerek çok daha iyi şeyler başarabilirsin. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere.